Frontman konuşuyor. Frontman konuşuyor. Frontman konuşuyor. Frontman konuşuyor. Oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Başka uyarı yoktur. Yeşil renkte devam edeceksiniz. Kırmızıda duracaksınız. Anlamayan var mı? Ben varayım, ben varayım. O zaman tamam dur. Tamam, anladım ben, anladım. Kanka kopya versene yoksa ben burada siktirip öleceğim. Kanka. Kırmızıda gidiyorsun. Yeşilde duruyorsun. Tamam. Yeşil ışık. Green light. Koşun abi koşun. Allah ne verdiyse koşun. Bunlar koşun diyor ama neyse. Koşun. Aa, koşun.
Sen otur otur. Ne fark ettin mi?
Kırmızı.
Terlik niye almadınız abla?
Kırmızı ışık.
Dur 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 abla.
Koş, koş. Koşmamız gerek. Ödetler bana. Player. Player 455 elendi. Aa, ne? Aa. Aa. Sikim kanka ne oluyor lan? Ne bileyim oğlum.
Süreyya da bak Süreyya abla çok hoşuma gittiydi ona. Süreyya büyük açık yeşil ya. Çok hoşuma, onunkiler de böyle olmuş ağaç gibi. He, ondan sonra
Yeşil ışık.
yaparım Seda dedi.
Koş koş koşun.
Arabadan da düştü. Anam dedim, anam gelene kadar inşallah bir şey olmaz.
Evet.
Herhalde dedim
Player 456 geçti.
Gelir gelmezse bir şey yaptım.
Aa, bırak beni. Ne olur yardım et. Koş. Aa, bırak, çekil, koş yerden.
Hocam dedim, ablam
Aa.
gidiyorum dedim. Masada gene dedim ne
Yeşil ışık.
Böyle şey Şarj eder.
Hareket ettim ben.
Koyma diyorlar da.
Ne olacak? Ne? Arı geldi, arı geldi, arı, arı. Arıdan çok korkarım ben. Aa, ben ölüyorum. Ne? Ne olacak şimdi? Hayır. Player
Her şey
402 elendi. Aa.
Kunguru var ya, onu da Sevinc'in gelini getirmişti.
Ah.
İkili onu da çok seviyordum zaten Karacan'ı. Milletin diyorum altın almaya dedim işte yetmiyor gücü dedim. Bunu da Zehra
Yeşil ışık. Ben çok arkada kaldım. Koş.
Buradan aldım. Benim böyle şey yapan
Kanka ben geçtim de üstüm atladı. Geç lan. Hayır. İkiye bölündüm ama hala yaşıyorum. Kırmızı ışık. Hayır, ne yapacağım ben? Herkes oyunu bilmediği için kaybetti. Yeni oyuncular diğer üçüncü oyunda. Başlasın, başlasın, başlasın. Kanka sana hayat çok güzel ya.
Niye ki?
Bildiğin sana hayat çok güzel ya.
Niye oğlum?
Ya kanka niye ki? Ya salak kankam. Ben oyunları biliyorum. Sen mis gibi oyunları biliyorsun ya. Anlatmazsan şurada bok çuvalı gibi kalıp öleceğim ya. Tek sen biliyorsun vallahi oyunları. Bu arada diğer bölümlerde askerler gelecekmiş. Daha bir şekilde. Üstelik organlarımızı alıp satacaklarmış. Diğer bölümlerde. Yani dikkatli olun. Ne? Götümdeki bağırsağı mı? Şimdi döverim seni ya. Organlarımızı alacaklar diyorum. Ne alaka? Şimdi şurada diğer bölümde iterim seni. Ölürsen Allah bu ekber olursun. Tamam abi, tamam. Çok dikkatli olacağım. Diğer oyunlarda insanlar nasıl acaba? Kesinlikle bizi itmezler. 101 gelmesin. Rahatım. Yani. Hayır hayır, yine başlama. Evet. Yerimde duramıyorum baby. Yerimde duramıyorum. Yerimde duramıyorum. Yerimde duramıyorum. Ya beşik. Aa.